Evet. Değerli YÖK Genel Kurulu üyeleri, Sayın Rektör, Üniversitesi Kurulu temsilcimiz, e, Siirt Üniversitesi'nin değerli senato üyeleri, değerli meslektaşlarım, değerli basın mensupları, hepinizi en içten dileklerimle e, selamlıyorum. E, burada bugün Siirt'te olmaktan e, son derece mutluyuz. E, heyetimizde e, iki üyemiz var. Profesör Doktor Osman Öztürk ve Profesör Doktor Mehmet Emin Yılmaz. Üniversitesi Kurulu Genel Sekreterimiz var. E, YÖK'ten arkadaşlarımız var. E, sizlerle birlikte bugün bu senato toplantısını gerçekleştirmekten son derece mutluyuz. Daha sonra da hem öğrencilerimizle bir araya geleceğiz hem de öğretim üyesi arkadaşlarımızla, öğretim elemanlarıyla birlikte e, üniversitemizin sorunlarını, yüksek öğretimin sorunlarını değerlendireceğiz. Ama aynı zamanda çözüm sürecine üniversitelerimiz nasıl katkı sağlayabilir, hangi pozitif katkıları verebilir, bu süreçten nasıl olumlu etkilenir, bütün bunları da masaya yatıracağız. Üniversitemizin gelişme planlarını, önümüzdeki hedeflerini değerlendireceğiz. Ben bu vesileyle tekrar ev sahipliği için rektörümüze, bütün e, çalışanlarına, e, bütün öğretim üyelerine e, teşekkür ediyorum. E, misafirperverlikleri için de Siirt halkına e, teşekkür ediyorum. Bundan sonraki programlarda zaten
Pardon, pardon, özür dilerim.